Selamun aleyküm arkadaşlar. Bugünkü konumuz üçüncü göz aktivasyonu ve söylenen yalanlar. Daha önce üçüncü göz ile alakalı bütün bildiklerinizi unutun. İnternette bakıyoruz, birçok kişi konuyla alakalı video yapıyor. Birçoğunun bilgisi ise oldukça zayıf. Şimdi biz insan olarak sadece biyolojik bir canlı değiliz. Ruhsal olarak metafizik aleme açılan kapılarımız da var. İnternetteki bazı YouTuber'lar prim amaçlı teorik olarak derlediği bilgileri yayınlaması sonucu sizler üçüncü göz açayım derken şeytanın kucağına düşüyorsunuz. Eğer İslami olmayan bir kaynaktan üçüncü göz açma ve benzeri ritüellere başvuruyorsanız bilin ki şeytan sizi ele geçirmek için pusuda bekliyor. Üçüncü göz açma, altıncı his, astral seyahat gibi şeyler sizin için fantastik geliyor olabilir. Fakat iş sandığınız gibi değil. Size anlatılanlar nedeniyle büyük bir tuzağa çekiliyorsunuz. Zihinsel kontrolü kaybediyorsunuz. Hatta aklınızın anahtarlarını bilerek fantastik bir macera uğruna şeytana teslim ediyorsunuz. Peki üçüncü gözümüzü açmayalım mı? Şimdi şeytanın sizi stratejik olarak nasıl ağına düşürdüğünü öğrendikten sonra üçüncü göz konusu size cazip gelmeyecek. Amacımız korkutmak değil, doğru bilgiyi aktarmak. Beyni yüksek performanslı çalıştırmak için çeşitli egzersizler var. Nefes alma, verme ve benzeri gibi. Konumuz bu değil. Gelelim şimdi nasıl aldatıldığınıza. İnternette meleklerle, rahmani varlıklarla konuşuyoruz diyen YouTuber'ları görüyoruz. Şimdi şeytan burada önce o meleğe sizin tapmanızı sağlıyor. Yani o melek beni koruyor, koruyucu meleğim dediğiniz veya buna benzer cümle kullandığınızda şirk ağına düşüyorsunuz. Sonra bu varlık size kendini melek olarak tanıtıyor. Öncesinde şirk koşarak İslam'dan çıkmanızı sağlıyor ki tam kontrol sağlayabilsin. Çünkü bizler haşa Allah'a ortak koşarsak esmaların koruma dairesinden çıkarız ve saldırıya açık hale geliriz. Bunu şöyle örneklendirebiliriz. Savaştasınız ve size dost gibi görünen aslında düşman bir ülkeye yönetimi teslim ediyor ve bir anda bütün güvenlik önlemlerini iptal ediyorsunuz. Böyle bir şey. Peki sonra ne oluyor? Altıncı his denilen yöntemlerle beyninize istihbari, yani cinlerin çevreden çaldığı bilgiler aktarılıyor. Siz ilham alıyorum sanıyorsunuz. Belli bir süre sonra sanki haşa geleceği bildiğinizi düşünmeye başlıyorsunuz. Ve çevrenizdeki kişiler de bunu doğruladığı anda onların da şirke düşme ihtimali oluyor. Bu konuyu 6. His isimli seslendirmemizde de ele aldık. Bazılarına görünüp kendisini uzaylı, reptiliyan, dünya dışı varlık gibi tanıtabiliyor. Bazen ise doğrudan Müslüman cin olduğunu söylüyor. Halbuki Allah Kur'an'da cinlerden yardım almayı kesinlikle yasaklamıştır. Bu konuyu da Hüddam isimli videomuzda detaylıca yer verdik.
Bu tür kişileri gözlemlediğimizde mutant bir insana dönüştüğünü kolaylıkla idrak edebilirsiniz. Hatta ileri seviyeye gidenler kendisini seçilmiş kişi bile ilan edebilir. Bu tür kerametlere İslam'da istidraç, yani şeytani keramet denir. Bazıları da var bunların aldatması sonucu metafizik uzmanıyım diye piyasaya karışıyor. Reptiliyanlardan, uzaylılardan, meleklerden bahsediyor. Sadece şeytanın ona vermiş olduğu yalan bilgileri insanlara aktarıyor. İşte metafizik denilen olay böylesine karmaşık ve çetrefilli bir daldır. Sizin için bu yolda en iyi rehber Kur'an ve sünnettir. Eğer bu doğrultuda yol alırsanız şaşmazsınız. Bizler ahir zaman ümmetiyiz. Gözümüz açık olmalı. Peki üçüncü göz açma normalde yok mu? Kalp gözü denilen olay İslamiyet'te var. Lakin o kadar çok zararlı bilgi var ki ben 5 yıldır metafizik dalda araştırma yapmış olmama rağmen kalkışmıyorum. Çünkü İslamiyet'in içerisine de sızmış. Takkeli, sarıklı, takvalı görünen insanların Kur'an'da Allah uyarmasına rağmen cinlerle nasıl çalıştığını görüyoruz. En doğrusu İslamiyet'i doğru yaşamak ve bilinçli bir Müslüman olmak. Edindiğiniz bilgileri bu yola düşen kardeşlerimizle paylaşın. Neticede bu Ademoğlu ile şeytan arasında bir savaştır. Bu tür ilimlerle uğraştıysanız gerekli tövbeleri ve koruma dualarını yapın. Sonrasında iman tazeleyin. Bakın bakalım 6. his, uzaylı, melek kalıyor mu ortada? Araştırmalarımızı yararlı buluyorsanız beğenip abone olabilirsiniz. Selam ve dua.